Türkiye'ye çağ atlattık.
İnternet yok. Bir de tablet de yok.
Yani Türkiye bir tırmanışta, adeta bir uçuşun içerisinde.
Şu ayağımdaki ayakkabıya bak. Bir senedir bir spor ayakkabı almak istiyorum, alamadım.
Bu kardeşinize yetkiyi verin. Ha, ondan sonra bu faizle şunla bunla nasıl uğraşılır göreceksiniz. Geri al. Geri al.
Faiz ödeye ödeye dumanımız çıktı. Keyif çayı. Çayı iç.
Ya biz göreve geldik. Üniversite öğrencilerinin aldığı burs arkadaşlar kırk beş liracıktı. kırk beş liracık. Ya elinize dilinize dursun ya. Şu anda bunlar altı yüz elli liraya çıktı.
dokuz yüz elli lira benim kiram var. Sadece direkt dokuz yüz elli lira ben ve ben devletten sadece direkt altı yüz elli lira kredi alıyorum. Burs bile değil. Ve benim üstüme hiçbir mal olmamasına rağmen.
Bu iktidar yoksullukla mücadele etmeyi değil, yoksulluğu yönetmeyi seçti. Kendisi kapandığı sarayda sefa sürerken milletimizi içine hapsettiği açlığı, işsizliği ve çaresizliği yok saymayı tercih etti. Yani milletimizi değil, bol maaşlı danışmanları, beş müteahhidi ve yandaşları tercih etti. Ama kimsenin şüphesi olmasın. Bu eğri düzen böyle gitmeyecek. İYİ Parti iktidarında Türkiye iyileşecek.